Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Tekrar merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Zülfikar Doğan. Türkiye'nin sıcak gündemini değerlendirmek üzere bir kez daha karşınızdayım. Bugün Türkiye'de ekonomi ağırlıklı bir gündem söz konusuydu. Öncelikle Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun uzun bir aradan sonra, yaklaşık 2 yıldan sonra yeniden faiz artışı sürecini başlattığını gördük. Yapılan açıklamada politika faizi 4 aydan bu yana %8,25'te sabitlenmişti. Ancak bugün Merkez Bankası 2 puanlık bir artışa gitti ve politika faizini %10,25'e yükseltti. Tabii bunda kurlardaki önlenemeyen artışın büyük etkisi var. Çünkü artık dolar kuru 7.80'lere, 8 liraya yaklaşırken euro kuru da 9 liraya yaklaşmıştı. Merkez Bankası bu 2 puanlık faiz artışıyla nispeten kur yükselişlerini biraz dizginlemeyi hedefledi. Bunun kısa süreli bir etkisi de oldu. Dolarda, euroda düşüşler yaşandı. Ancak daha sonra yeniden yükselme eğilimi kendisini göstermeye başladı. Çünkü piyasalar 2 puanlık bu faiz artışını öncelikle yetersiz buldular. İkincisi, şöyle bir baktığımız zaman %10,25'e de yükseltilmiş olsa hala negatif faiz söz konusu. Çünkü enflasyon %11,77 Ağustos ayı itibariyle, şimdi Eylül enflasyonu açıklandığında belki de politika faizi enflasyonun daha da altında negatif düzeyde kalacak. Kaldı ki %8,25'lik politika faizini zaten Merkez Bankası fiilen uygulamıyordu. Yani 2-3 aydır bu faiz üzerinden fonlama yapmıyordu. Bunun yerine dolaylı yollardan artırdığı faizlerle %13,25'e kadar, %11,77'ye kadar çıkan faizlerle geç likidite penceresinden, gecelik faiz ve borçlanma üzerinden bankalara fon sağlıyordu. Dolayısıyla bu 10,25'lik politika faizinin de haftalık repo ihaleleri uzun süredir iptal edildiği için bankaların fonlanmasında kullanılması söz konusu olmayacak. Bunun yerine belki de Merkez Bankası dolaylı faizleri bu vesileyle 2-3 puan daha arttırma imkanına kavuşacak. Böylece faizlerin yukarı çekilmesinin yolu açılmış olacak. Burada tabii şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Sayın Cumhurbaşkanı sürekli olarak faizlerin düşürülmesi konusunda Merkez Bankası'na baskı yapıyordu. Hatta sırf bu yüzden bir önceki Merkez Bankası Başkanı Murat Çetinkaya görevden alındı ve şu anki başkan Murat Uysal göreve getirildi. O da geldiğinden beri sürekli faiz indirimleri politikası uyguladı. Şimdi yeniden faizlerin yükselişe geçmesi bir anlamda iktidarın faiz düştükçe enflasyon da düşecek tezini tekzip etmiş oldu. Zaten bu tezin geçerliliği veya geçersizliği söz konusu değildi. Çünkü faizler %8'lere çekilmesine rağmen enflasyon %11-12'lerde geziyordu ve aksine enflasyon yükselmeye devam ediyordu faizler düşerken. O yüzden de şimdi yeni faiz artışıyla birlikte dolaylı faizlerin de yükselmesi ve önümüzdeki aylardan itibaren Merkez Bankası'nın daha yüksek oranlı faiz artışlarına gitmek zorunda kalması gündeme gelecek. Bu sürpriz bir gelişme olmaz. Çünkü Merkez Bankası kurları dizginleme konusunda bugüne kadar döviz satışı yöntemini tercih etti. Daha ucuz kurdan döviz satarak doları, euroyu durdurmaya çalıştı. Bu politika başarılı olmadı ve kaynaklar tükendi. Nitekim 18 Eylül haftası itibariyle bugün açıklanan Merkez Bankası'nın para banka istatistiklerine baktığımızda rezervlerde 2 milyar 100 milyon dolarlık bir azalma daha söz konusu son bir hafta içerisinde ve brüt döviz rezervleri 43 milyar dolar düzeyine inmiş durumda. Bu da net rezervlerin eksi olduğu gerçeğini bize gösteriyor. Dolayısıyla aylardır zaten Merkez Bankası'nın döviz rezervleri ekside seyrediyordu. O yüzden de kurları aşağı çekmek, en azından kurların yükselişine döviz satarak müdahale etmek zorunda kalmamak için Merkez Bankası'nın yeni faiz artışları yapması sürpriz olmayacaktır. Diğer taraftan baktığımızda Merkez Bankası aslında hükümetin uyguladığı faiz politikasına da bir anlamda olumsuz yanıt vermiş oldu. Çünkü Haziran ayında normalleşmeye geçişle birlikte kamu bankaları çok düşük faizlerle kredi kampanyaları başlatmışlardı ekonomiyi canlandırmak için. Konut, otomobil, mobilya, tatil kredileri dağıtıldı ama ekonominin tahammülü buna yoktu. Zaten piyasaların da bu düzeyde düşük bir faizi kaldırmaya takati yoktu. Nitekim bu kampanyalar 1,5-2 ayda sonuçlandırıldı ve hemen arkasından gerek konut kredisi gerekse diğer kredi türlerinde faizler çift haneye çıkmaya başladı. Şimdi Merkez Bankası bu fiili durumu bir anlamda resmi hale getirmiş oldu. Ama başta da belirttiğim gibi hala faizler negatif enflasyon karşısında. O yüzden de önümüzdeki aylarda yeniden bu farkın kapatılması gündeme gelecek. Çünkü enflasyonun 2-3 puan altındaki bir faizle Türk lirasının değerinin korunması, cazibesinin artırılması mümkün değil. Dolayısıyla dövize eğilim devam edecektir bu politika sürdürüldüğü takdirde. Aslında bugünkü karar bize şunu gösteriyor. Sürekli baskıyla, talimatla ekonomi yönetilmeye, yönlendirilmeye çalışıldı bugüne kadar. Bunun ekonominin gerçekleriyle örtüşmediğini ve giderek Tıkanıklığın ciddi boyutlara vardığını ortaya koydu bugünkü karar. Çünkü bir taraftan piyasaların uyguladığı reel faiz var ama enflasyonun karşısında Merkez Bankası'nın uyguladığı negatif bir faiz söz konusuydu. Şimdi bir düzeltme yapılmış oldu. Bunun daha da ileriye taşınması söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra tabii tıkanıklığın bir başka boyutu Nisan ayında özellikle döviz sıkıntısı, döviz darboğazı baş gösterdiğinde gerek turizm gelirlerinde gerekse ihracattaki düşüş nedeniyle ithalatı kısıtlama yoluna gitmişti hükümet. Binlerce mal ve ürünün gümrük vergilerinde %5 ila 30 arasında artışlar yapılmıştı ve bu artışların süresi 30 Eylül'de sona erecekti. Alınan yeni bir kararla gümrük vergilerindeki bu artışların süresi yıl sonuna kadar uzatıldı. Yani ithalat kısıtlamalarını sürdürme düşüncesinde hükümet bu politikayı devam ettireceğini bir anlamda ilan etmiş oldu. O zaman Türkiye sanayisinin ihracata dönük üretiminin büyük kısmı ithal aramal ve ürünlere dayalı. İthalat vergilerindeki bu artışlar da aynı zamanda enflasyon artışını, maliyet yükselişlerini körükleyecek bir başka adım olacak. Tabii bu tıkanıklığın bir başka boyutu da Ekim ayından itibaren yeni vergi döneminin, özellikle kredi taksitlerinin ödeme döneminin gelmesi. Çünkü salgın nedeniyle vergi borçları, SGK prim borçları, bankalara olan kredi borçlarının taksitleri Ekim ayına kadar, yani 6 ay ertelenmişti. Şimdi bu 6 aylık süre 1 Ekim'den itibaren dolacak ve mükellefler açısından, borçlular açısından hem ertelenen borçların ödenmesi hem de yeni dönem güncel borçların vergi taksitleri ödenmesi söz konusu olacak. Bu ikili ödeme yükünün altından kalkılması mümkün değil. Hiçbir işletme için, hiçbir kuruluş için. Zaten şimdiden iş dünyasından, odalardan, KOBİ'lerden, işletme sahiplerinden vergi ve kredi taksitlerine yönelik bu ertelemelerin devam ettirilmesi, en az bir 6 ay daha sürenin uzatılması, hatta meclis bütçe görüşmelerine başlamadan Ekim'de açılır açılmaz kapsamlı bir vergi affının gündeme getirilmesi talepleri yükseliyor. Vergi borçlarının, ceza faizlerinin, gecikme faizlerinin silinmesi talepleri var. Burada tabii hükümet nasıl bir adım atacak? Bütçeden önce böyle bir vergi affı gündeme gelirse 2021 bütçesinin gelir kalemleri nasıl düzenlenecek, nasıl dizayn edilecek? O da ayrı bir açmaz. Evet, ekonomi oldukça yoğun dedik bugün Türkiye gündeminde ama bunun yanı sıra dış politikada ve iç politikada da gelişmeler var. İç politikada özellikle İYİ Parti'nin ikinci olan kongresinden sonra üst yönetimdeki çizik yiyen partinin önde gelen isimleriyle ilgili tartışmalar devam ediyor.
Burada karşılıklı suçlamalar var. İsim verilmeden Koray Aydın'a yönelik suçlamalar var. Çünkü teşkilattan sorumlu genel başkan yardımcısı oydu. Ümit Özdağ'ın Aytun Çıray'ın isimlerinin çizilmesinde etkili olduğu iddiaları dile getiriliyor. Ama Koray Aydın da bu iddiaları reddediyor. Delegeler geldi, kendi iradeleriyle oylarını kullandılar diyor. İYİ Parti'deki bu tartışma bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Bunun yanı sıra dış politikada Doğu Akdeniz ve Ege'deki gelişmeler bildiğiniz gibi malum. Yunanistan ve Türkiye arasında istikşafi müzakerelerin başlaması kararlaştırıldı. Tansiyon biraz düşürüldü. Zaten 24-25 Eylül'deki Avrupa Birliği Liderler Zirvesi de korona salgını nedeniyle karantina süreci içerisinde özellikle Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel'in yakın çevresinde ortaya çıkan bu vakalar nedeniyle Ekim ayına ertelenmişti. Şimdi bugün Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı'ndan Fahrettin Altun'dan bir açıklama geldi. Diplomasi her zaman en doğru yoldur, en doğru çözümdür diye. Tabii o zaman da bir, bir buçuk aydır madem diplomasi en akılcı ve en doğru çözümdü, neden bu kadar gerginlik yaşandı, tansiyon yükseltildi soruları da akla gelmiyor değil. Çok çarpıcı bir gelişmeyle sözlerimi noktalamak istiyorum. Bu tabii ekonomik tablo, korona salgını Türkiye'yi pek çok yönden olumsuz etkiledi. Pek çok ülkede de benzer gelişmeler yaşandı. Ama asıl Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi David Satterfield'in açıklaması vardı. Amerikan ilaç şirketlerinin Türkiye'deki alacaklarının 2,3 milyar dolara yükseldiğini söyledi. Geçen yıl 230 milyon dolardı. Şu anda 2 milyar 300 milyon doların üzerine çıktı ve Türk hükümeti, Sağlık Bakanlığı bu parayı ödemezse Amerikan ilaç şirketleri Türkiye piyasasından çekilecekler, ilaç tedarikini durduracaklar dedi. Hemen ilaç şirketleriyle görüşmelere başlandığı haberleri yansıdı bugün, gerek siyasi gerekse ekonomi kulislerine. Ama tabii neden böyle bir tabloyla karşı karşıya kalındı? Orada da muhalefet partilerinin iddiası Sağlık Bakanlığı kaynaklarının özellikle şehir hastanelerine verilen kaynaklar, şehir hastanelerine aktarılan garantiler ve bu hastanelere ödenen çok yüklü kiralar nedeniyle Sağlık Bakanlığı bütçesinin büyük ölçüde tükendiği, bunun yanı sıra salgın nedeniyle artan harcamaların da bir etkisinin olduğu, fakat asıl şehir hastanelerinin Sağlık Bakanlığı bütçesine getirdiği yük nedeniyle ilaç şirketlerinin paralarının ödenmesinde aksaklıklar yaşanmasının Amerikan Büyükelçisi'nin Türk hükümetine yönelik parayı vermezseniz ilaç yok şeklinde bir anlamda üstü örtülü tehdidine kadar Türkiye'yi getirdiğini ileri sürüyor muhalefet sözcüleri. Tabii bu tablo nasıl aşılacak? Hükümet Sağlık Bakanlığı'na kaynak aktaracak mı? Bu para süratle bulunup ödenecek ve ilaç sıkıntısı giderilecek mi? Bununla ilgili gelişmeleri de önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz. Ankara'dan sizlere yaptığım bu değerlendirmelerin ardından sözlerimi noktalarken ben Zülfikar Doğan yeni bir Ankara Rüzgarı'nda tekrar karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicilerim.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.